Misal verdiğim medeni memleketlerde olduğu gibi bir teşri meclisi, bir idare heyeti ve bir kabine oluşturulmalı. Başına da meclis reisi getirilmelidir efendim.
Doğru. Yerindedir.
Arkadaşlar biz burada milli iradeyi tesis için bir aradayız. Bütün iktidar halkındır ve halkın olmalıdır. İktidar taksim edilemez. Teşri ve idare diye birbirinden ayrılamaz.
Fevkalade paşam. Ama paşam, bu dediğinizin tatbiki şekli yoktur. İktidarı muvazene edecek öge şarttır.
Celalettin Arif Bey'e iştirak ediyorum.
Hayır efendim, madem ki milli irade diyoruz.
Siz durumu anlayamadınız galiba.
Arkadaşlar, günlerdir gerek toplu gerek ikili üçlü bu mevzuyu münazara ediyoruz. Artık bir şekilde neticeye varmamız gerekiyor. Bu şekilde geç kalıyoruz.
Oldu bittiye getirilecek bir mevzu değil bu beyefendi.
Değil de İbrahim Bey, daha nereye kadar tartışabiliriz?
Mevzuyu toparlayalım mı? Umumi temayül şu istikamettedir. Bütün idare ve teşri gücü meclisin elinde bulunacak. Ve kabine azalarını da meclis seçecek. Onlar yalnızca meclise karşı mesul olacaklar. Ve bunların başında da bir meclis reisi bulunacak. Fakat şahsi mesuliyeti olmayacak.
Sizlere birkaç güne meclisi açmak mecburiyetinde olduğumuzu hatırlatmak isterim. Bütün bu münazaralardan sonra Hamdullah Suphi Bey'in özetlediği şekilde mutabık olup olmadığımızı reylerinize sunuyorum. Kabul edenler? Kabul edilmiştir. Hayırlısı olsun.
Mustafa Kemal Paşam, müsaadenizle.
Buyurun.
Sayın mebuslar, bir yandan da tekliflerinizi belirtiniz. Hamdullah Suphi Bey, siz söz almak istemiştiniz değil mi?
Evet Yahya Galip Bey. Ben Deniz, meclisin adının kurultay olmasını teklif ediyorum.
Kurultay. Kurultayı not ettiniz mi Behiç Bey?
Hı hı.
Başka teklifi olanlar buyursunlar lütfen. Buyurun Halide Hanım.
Ben Meclisi Milli olmasını teklif ediyorum.
Meclisi Milli. Not edelim.
Olmaz. Meclisi Milli.
Böyle bir şey için
Olmaz.
Rıfat Hocam buyurunuz.
Bendeniz de Meclisi Ali diyorum.
Efendim benim teklifim
Sessizlik istirham ediyorum. Lütfen. Celalettin Arif Beyefendi'yi dinleyelim.
Meclisi Kebiri Milli benim teklifimdir efendim.
Mustafa Kemal Paşam, siz hiç konuşmadınız.
Arkadaşlar, bana soracak olursanız daha sade ve anlaşılır bir isim olmalıdır. Milli iradenin her şeyin üstünde tutulacağı meclisi ifade eden bir isim. Farz-ı misal, Büyük Millet Meclisi.
Yazalım Behiç Bey.
O vakit hayırlısı olsun. Hazır mısın Rasim?
Hazırım paşam. Emredin.
Bildiriniz. Allah'ın yardımıyla Nisan ayının 23. Cuma gününde, Cuma namazından hemen sonra Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır.
Vatanın istiklali, ulvi halifelik ve padişahlık makamının kurtarılması gibi en mühim ve hayati vazifeleri yapacak olan Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya rast getirmekle anılan günün bereketinden yararlanılacak.
Ve açılıştan önce bütün değerli milletvekilleriyle beraber Hacı Bayram Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurundan da feyz alınacaktır. Cuma günü ezandan önce minarelerde salavat-ı şerife okunacak.
Ve hutbe sırasında Halife Padişah Efendimizin adı söylendiği sırada padişahımızın, ülkemizin ve bütün vatandaşlarının bir an önce kurtuluş ve huzura ulaşmaları duası da ayrıca okunacaktır.
Bu dini ve vatani merasimin akabinde
Camilerden çıkıldıktan sonra memleketin her tarafından hükümet binalarına gidilerek meclisin açılışından dolayı resmi kutlamalar yapılacaktır. Her tarafta cuma namazından önce Mevlid-i Şerif okunacaktır.